Lay lay lay, lay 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 lay, lalayla lay, lalayla lay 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 liralık ot aldım Kafayı kırdım yine Girmişim triplere Gece eve dönünce Gider koydum pedere Peder siktir git dedim Beni evden defetti Senin gibi bir olur, Bundan sonra yok dedim Kaldım şimdi ortada Çektim gittim bir parka Uzanmışım banklara Dalmışım rüyalara Sevgilim mesaj atmış Neredesin aşkım yazmış Ben umursamayınca O da gidip yol almış Hiç kimsem yok hayatta Kaldım beşik taşımda. O siyah beyazına Canım feda uğruna Milletin hep omzunda Manitasının kolu Ben de sardım boy siyah beyaz kaş kolu lay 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 lay, lay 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 lay